Merhaba değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda hayvanları tanıyalım çalışmamızın ilk tanıtım videosunu çekmeye başlıyoruz. Daha doğrusu ilk önce bugün Ahmet Furkan bize bir hayvan tanıtacak. Her gün 1, 2, 3, 4, 5 kişi gelip bize bazı hayvanları tanıtacaklar. Bu hayvanların özelliklerini öğreneceğiz. Daha sonra ben bu videoları birleştireceğim. Sonra kocaman bir hayvanları tanıyalım videomuz olacak. Siz de bugün bu videoyu izleyerek hayvanları daha yakından tanıyacaksınız. Bugün Ahmet Furkan'la başlıyoruz. Ahmet Furkan bize hangi hayvanı anlatacaksın?
Ayı.
Ayıyı anlatacak. Öyleyse alkışlarla Ahmet Furkan'ı tahtaya alalım. Gelebilirsin Ahmet Furkan. Evet Ahmet Furkan, tanıt bakalım bize hayvanını.
Ayının İngilizcesi bear'dır.
Biraz yüksek sesle.
Ayının İngilizcesi bear'dır.
Evet, bize el sallıyor. Şimdi
Ayılar nerelerde yaşar? Ayılar Güney Amerika,
konuşurken bize dönebilirsin canım.
Ayılar Güney Amerika, Kuzey Amerika, Asya ve Avrupa'da yaşarlar.
Peki onların evlerinin bir ismi var mı?
Var.
Ney?
İn.
İn. Peki inin eş anlamlısı neydi?
Mağara.
Mağara. Yani ayılar nerede yaşıyor? Mağaralarında yaşıyor. Burada da mağarasını görüyoruz. Devam edelim.
Ayılar neyle beslenir? Ayılar hem etçil hem de otçuldur ama genellikle etle beslenirler.
Hem etçil hem de otçuldur. En çok neyi seviyorlar dedin?
Et.
Et. Biraz bana benziyor ha bu ayılar. Ben de onlar gibi besleniyorum. Dur bir dakika dur. Heh, şöyle bir yakından bakalım, evet. Solda meyve yiyen bir ayı var. Sağda da balık yiyen bir ayı var. Et yiyorlar. İşte sebze meyveleri yiyorlar. Bal yiyorlar değil mi? Bunlar da şeyine, boğazına bayağı düşkün canlılar. Devam edelim Ahmet Furkan.
Farklı türleri var mı? 8 tane farklı türleri vardır. Bunlar boz ayı, Amerikan kara ayı, Asya kara ayı, kutup ayısı, Malaya ayısı, tembel ayı, dev panda, gözlüklü ayıdır.
<laughs> Şimdi ben bunların çoğunu görmüştüm de mesela şu Malaya ayısını, ne kadar uzun bir dili var ya maşallah. Aman inşallah beni yalamaz bir gün, böyle karşı karşıya gelmeyelim. Bir de tembel ayı da çok sevimli değil mi çocuklar?
Evet.
Bana sorsan en sevimli ayı pandaydı ama tembel ayı da bayağı sevimliymiş. Güzel. Devam edelim Ahmet Furkan.
Doğaya en büyük katkısı nedir? Leş yiyici oldukları için doğayı temizlerler.
Süper. Ne kadar sevimli yavruları var değil mi?
Devam edelim. Aa, bir dur. Bir daha gel şu şeye, yavrulu. Hayır, öbür tarafa sürükleyelim. Heh. Bir tane daha sürükle. Şimdi bak, bu fotoğraf aynı ney? Aynı bak, şu büyük ayı ben, küçüklerde siz. <laughs> Aynı. <laughs> Devam edelim Ahmet Furkan.
Fiziksel özellikleri nelerdir? Çok uzun pençeleri ve çok sivri dişleri vardır. Ayrıca 900 kiloya ve 2,5 metreye kadar ulaşabilirler.
Oy maşallah. Vallahi ayılar bayağı tehlikeli hayvanlar. İnşallah böyle kızgın bir ayıyla denk gelmeyiz ormanda bir yerde. Aman Allah'ım, neler olur bilemiyorum. Bu aralar Bursa'da da Uludağ'da aç kalan ayılar şehre inmeye başlamış. Yani dağa yakın yerlere dikkat etmek lazım. Evet, devam edelim Ahmet Furkan.
Nasıl yaşarlar? Genellikle ormanda yaşarlar. Kışı inlerinde genelde uyuyarak geçirirler.
Kış uykusuna yatıyorlar değil mi? Göbüşlerini dolduruyorlar, kış uykusuna yatıyorlar. Kışı uyuyarak geçiriyorlar. Ah, özlediğim hayat. <laughs> Daha doğrusu arzuladığım hayat. Güzel olurdu öyle yaşasak. Devam edelim.
Nesli tükenmekte midir? Nesli tükenen türü vardır. Kutup ayılarının nesli tükenme tehlikesine açık.
Evet, çok güzel bir ayı, kutup ayısı ama ne yazık ki insanların doğaya verdiği zarar yüzünden nesli tükenmekte karşı karşıya. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Devam edelim.
Kaç yıl yaşarlar? Ortalama 45 yıl yaşarlar.
45 yıl yaşarlar. Bayağı da uzun yaşıyorlarmış.
Nasıl hareket ederler? Dört ayak üstünde hareket ederler. Ayrıca çok iyi tırmanıcılardır ve çok hızlı koşarlar.
Evet, bakın ağaçlara tırmanıyorlar bal almak için. Hayvanları kovalıyorlar avlamak için belki. Leş yiyorlar, kaçıyorlar, bizi bile kovalıyorlar. Gerçekten değişik hayvanlar, yani güzel hayvanlar. Devam edelim.
Diğer hayvanlarla ilişkisi nedir? O diğer hayvanları avlar ama diğer hayvanlar onu avlayamaz.
Neden? Neden avlayamazlar? Çünkü çok mu güçlü? Korkuyorlar mı bundan? <laughs> Yani evet, devam edelim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür
Biz çok teşekkür ederiz. Çok güzel, bilgilendirici bir sunum olmuş. Ahmet Furkan'ı alkışlayalım bakalım. Peki Ahmet Furkan'a bir soru sormak isteyen var mı? Aklınıza soru takıldı mı? Yok sanırım. Gayet açıklayıcı. Teşekkür ederiz Ahmet Furkan. Bir sonraki videoyla devam ediyoruz. Aybike ile devam ediyoruz. Aybike, bize hangi hayvanı tanıtacaksın?
Aslan.
Aslan. İngilizcesi neydi?
Niye?
Lion ya da Lion da diyorlar. Lion gibi de okunuyor. Telaffuzdan telaffuza değişebilir. Hadi bakalım bize aslanı anlat.
Aslanlar nerede yaşar?
Biraz yüksek sesle.
Aslanlar nerede yaşar? Aslanların en çok olduğu yer Afrika'dır. Aslanlar sıcak bölgelerde yaşamayı daha çok tercih ederler. Ormanlık kesimler aslanların yaşam alanlarıdır.
Evet, Afrika'da yaşıyorlarmış. Sıcak yerleri seviyorlarmış. Bir de ormanlık kesimlerde yaşamayı seviyorlarmış. Devam edelim bakalım.
Aslanlar neyle beslenir? Aslanlar çevrelerinde bulunan hayvanları avlayarak yerler.
Yani bir saniye, aslanlar et obur mu, ot obur mu?
Tabii.
Et obur değil mi? Avlanarak besleniyorlar.
Aslanların farklı türleri var mıdır? Var. Öğretmenim 13 tane vardı. Biz de 6 tane koyduk.
Tamam.
Nubiya aslanı, Kuzeydoğu Kongo aslanı, Asya aslanı, Güney Afrika aslanı, Kap aslanı, mağara aslanı.
Evet, Nubiya aslanı, Kuzeydoğu Kongo aslanı, Asya aslanı, Güney Afrika aslanı, Kap aslanı, mağara aslanı.
Kap aslanının da nesli tükenmiş.
Kap aslanının nesli tükenmiş ne yazık. Şu şey güzelmiş. En çok hangisini beğendiniz? En güzeli sizce? Ben şu Güney Afrika aslanını beğendim. Nasıl? Değil mi? Evet. Biraz şöyle. Evet, devam edelim.
Aslanların fiziksel özellikleri nelerdir? Bir aslan 3 metre boya kadar ulaşabilir. Aslanlar her gün en az 10 saat uyumaktadır. Ortalama bir aslan 150-200 kilo ağırlığındadır. Aslanlar yeleleri 5 ve 7 aylık olduklarında belirginleşmeye başlar. Yavru aslanlar 3 aylıkken et yemeye başlarlar.
3 aylıkken et yemeye başlıyorlarmış. 3 metreye kadar boyları artabiliyormuş. 10 saat uyuyorlarmış. Bir de 150-200 kilo oluyormuş. Maşallah maşallah. Devam edelim.
Devam varmış. Dişi aslan yılda 2-3 kez doğum yapar.
Yılda 2-3 kez doğum yapıyormuş. Başka?
Günde ortalama 15 kilo et yerler.
15 kilo et yiyormuş. Maşallah. Türkiye'de olsa yaşayamaz. Et kaç lira? Devam edelim.
Yüzmeyi severler.
Yüzmeyi seviyorlarmış.
Grup halinde avlanırlar.
Grup halinde avlanıyormuş.
Sahip oldukları bölgeleri devriye gezerler.
Evet.
Aslanlar püsküllü kuyruğa sahip tek kedi türüdür.
Evet, kedi türüymüş. Zaten biliyoruz bunu. Bir de püsküllü kuyruğa sahip tekmiş.
Öğretmenim, bir tane daha kedi türü olan bir şey var.
Yüksek sesli.
Bir tane daha kedi türü olan hayvan var, o da kaplan.
Kaplan. Tamam, devam edelim.
Aslanlar kaç yıl yaşar? Dişi yetişkinler doğada 15-16 yıl yaşarlar. Erkek yetişkinler de doğada 8-10 yıl yaşarlar.
Güzel, devam edelim.
Tıkla bakayım üstüne, hareket mi edecek? Bu da bizim mahallenin aslanı. <laughs> Evet, bu da bir aslan.
Çok güzel duruyor. Aynı filmler.
Ne diyor? Abone olun diyor, yoksa sizi yerim diyor.
Ye.
<laughs> Teşekkür ederiz Aybike. Cihangir'le devam ediyoruz. Cihangir, bize hangi hayvanı anlatacaksın?
Kaslan ya İngilizcesi liger.
Kaslan, yani liger. Evet, anlat bakalım neler biliyorsun kaslanla ilgili.
İlk önce tanımını sunmak istiyorum. Kaslan insanların hata yani bilerek erkek aslan ve dişi kaplanı aynı kafese koyması sonucu iki hayvanın melezi olarak dünyaya gelmiş yırtıcı bir hayvan türüdür.
Ha, yani kaslan dediğimiz hayvan doğada doğal olarak var olan bir şey değilmiş.
Evet.
Kaplanla aslanın çiftleşmesi sonucu olmuş.
Evet.
Erkek aslan ve dişi kaplan. Güzel. Devam edelim bakalım. Öbür tarafa doğru. Hayır, öbür tarafa doğru. Tamam. Evet. Nereli?
Yaşadığı yer. Kaslan genel olarak sirk, hayvanat bahçesi ve safari parklarında yaşar.
Yaşadığı yerler sirk ve hayvanat bahçeleriymiş. Yani doğada doğal olarak gezen bir kaslan ben göremem. Öyle mi?
Evet.
Güzel. Devam edelim.
Nasıl beslenir? Etobur bir hayvan olarak doğada geyik, yaban domuzu, sığır gibi hayvanları yakalayıp yer.
Hani doğa, bir saniye. Şimdi normalde sirklerde, hayvanat bahçelerinde var dedik. Yani bir de safari parklarında. Öyleyse safari parklarında dediğin gibi avcılık yapıyor olabilir. Etoburmuş. Neden sence etobur bu kaslan?
Çünkü kaplan da aslan da bir etobur hayvan. O yüzden etobur olabilir.
Evet.
Bir de hayvanat bahçesinde de et veriyorlar.
Evet, ona hayvanat bahçesinde de et veriyorlar.
Onu da düşün.
Bir resmine bakalım bu hayvanın, nasıl bir şeymiş bu.
Burada 4 tane yavrusunu koyduk. Bir tane de nadir bulunan beyaz kaslandan koyduk.
Oo, çok güzel bir hayvan. Daha çok sence aslanı mı andırıyor yoksa kaplanı mı andırıyor sence?
Daha çok kaplanı ve andırıyor çünkü yelesi olsaydı da ikisine de daha çok andırırdı ama yelesi olmadığından azıcık yele varmış gibi gözüküyor. Onu da söyleyeyim ama daha çok kaplana benziyor.
Senin şurada bir oyuncağın var. O ne oyuncağı?
Bu bir tane kaplan
Getir bakalım, yaklaştır bize. Bu bir ne?
Bir tane kaplan.
Evet. Sence bu kaplana mı çok benziyordu kaslan, aslana mı? Bir şöyle tut elinde.
Kaplana benzediğinden kaplan oyuncağımı getirdim.
Evet, daha çok kaplana benziyor. Devam edelim. Ama değişik bir tür. Bunu insanlar meydana getirmiş.
Evet.
Devam edelim.
Türleri tür olarak aslan ve kaplanın rengine bağlı olarak farklı renklerde olabilir.
Yani farklı türleri yok. Zaten insanlar bir yerde ürettikleri için ya da meydana getirdikleri için tek tür bir hayvan. Renkleri değişebiliyor bir tek herhalde. Devam edelim.
Doğaya katkıları. Doğaya karşı herhangi bir katkısı yoktur. İnsan hatası yanında insan eli ya da insan eliyle ortaya çıkmıştır.
Ya da evet. Devam edelim bakalım.
Fiziksel özellikleri ağırlıkları olarak 250 ila 450 kilogram arası bir ağırlığa, boy olarak da 2.5 ile 3.5 metre arası boya sahiptir. Kaplan ile aslanın renkleri kürkünden kendine yer bulmuştur.
Evet, mesela az önce aslanı araştırmıştık. Aslan kaç kilo oluyordu en fazla?
En fazla
150-200 mü demişti? Şimdi bakın bu kaslan ise 250 ile 400 kilo, 450 kilo arasına kadar çıkabiliyormuş. Yani bayağı bir ağır oluyormuş. Boyu da 3,5 metreye kadar çıkıyormuş. Devam edelim canım. Bir saniye, bir tane fazla geçti.
bu
Geri gel bir tane.
İnsanlar nelerinden faydalanır? İnsanlar sirk, hayvanat bahçesi ve safari parklarında insanlara sergilemek suretiyle para kazanır. İnsanlara başka bir faydası yok.
Yani insanlar bunu üretmişler biraz da herhalde ticari amaçlı sirklerde, hayvanat bahçelerinde, safari parklarında sergilemek için üretmişler. Aslında bence çok fazla hayvan olan sirklere, hayvanat bahçelerine gidip insanlara hayvanlar üzerinden para kazandırmak doğru değil. Hayvanlar nihayetinde doğada özgür bir şekilde gezebilmeliler. Devam edelim bakalım. Burada bir tane daha kaslan resmimiz var. Devam edelim bakalım.
Nasıl yaşar? Genel olarak insanların gözetim ve kontrolünde
Kontrolünde.
sirk, park ve hayvanat bahçelerinde yaşar. Nesli tükenme tehlikesi. Nesli tükenme tehlikesi yoktur. Zaten nadir olan bir hata sonucu ortaya çıkmış hayvandır.
Evet, yani doğada kendiliğinden var olmadığı için de neslinin tükenmesiyle ilgili bir korku yok. Devam edelim bakalım. Bitti herhalde. Devam edelim.
Yaşam süresi ortalama olarak 18 ila 25 yıl arası yaşar.
Evet.
Hareket kabiliyeti. Kaslan ortalama 80 km saat hıza ulaşabilir. Hızlı bir hayvandır. Dünyanın en büyük kedisi olması beklenmekte yeni yavrularının.
Orada biraz sanki orada biraz anlatım bozukluğu olmuş.
Evet.
Saatte 80 kilometre hıza yaklaşıyormuş. Dünyanın en büyük kedisi olması bekleniyormuş. Yani yavrularının herhalde yıllar içinde daha büyük büyük doğacağı düşünülüyor.
Öğretmenim, her öğlene kadar birazcık daha büyüyormuş bu hayvanı.
Evet. Her doğumda her yeni yavrusu biraz daha mı büyüyormuş?
Evet. Doğduğu gün öğlene kadar büyüyor. Doğduğu gün öğlene kadar büyüyor.
Ha, doğduğu an çok hızlı bir şekilde büyüyormuş.
Evet.
Herhalde bir insanların yapmasından, üretmesinden dolayı böyle bir şeymiş. Bir de 18 ile 25 yıl arası yaşıyormuş. Aslan kaç yıl yaşıyordu? 10
Dişi 15-16 yıl arası, erkek de 8-10 yıl arası.
Dişi 15-16 yıl, erkek 8-10 yıldı. Bak kaslan 18 ile 25. Demek ki kaplan da uzun yaşıyor ki kaplandan yaşam şeyini almış olabilir. Onu da ileride görürüz. Devam edelim Cihangir. Burada
Burada iri bir tanesi var. Dünyadaki ilk çıkan kaslan en irileri.
evet, güzel.
Diğer hayvanlarla ilişkisi. Diğer hayvanlar onun için yemek olarak sadece görev alır. Ise bu bir canlı olduğu için onları yer.
Yani biraz da <laughs>
Hayvanlarla kötü bir ilişkisi var.
evet, etobur canlılar sürekli avlandıkları için diğer hayvanları da besleniyorlar. Devam edelim mi? Böylece bitti. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Bence kaslanı Afrika'ya bıraksalardı, bir de Asya'ya bıraksaydılar, kaplanı da aslanı da kovalardı. Afrika'da bir de çitalar 120 kilometreye çıkabiliyor. Çitalar kaçmak için kendini zorlayabilir.
Yani ormanın kralı kaslan mı olurdu diyorsun?
Evet.
<laughs> Bakın belki olurdu. Teşekkür ederiz.